Türkiye tarihinin en tartışmalı davalarından biri. Nihal Atsız'ın hayatını tamamen değiştiren bin dokuz yüz kırk dört Türkçülük ve Turancılık davası. Ama bu davada az bilinen bir gerçek var. Her şey Atsız'ın dönemin başbakanına yazdığı açık mektuplarla başladı. Üniversitedeki kadrolaşmayı, yanlış giden işleri çok sert eleştiriyor. Devlet buna sessiz kalmıyor, soruşturma açılıyor. Bu mektuplar öyle ses getiriyor ki üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dörtte gençler Atsız lehine büyük bir gösteri düzenliyor. Gösterilerin ardından onlarca kişi tutuklanıyor ve olay büyüyor. Ve Atsız kendisini bir anda sanık sandalyesinde buluyor. Dava tarihe ırkçılık ve Turancılık davası olarak geçecek. Atsız'la birlikte Alparslan Türkeş dahil pek çok isim sorgulanıyor. Davada dikkat çeken şey şu: savcı iddiaları ağırlaştırırken Atsız hiçbir şekilde geriye adım atmıyor. Hakim yorgun musunuz diye soruyor. Atsız ise şöyle cevap veriyor. Yorgun olan ellerdir. Gerekirse sabaha kadar yazmaya devam ederim. Türkçülük yorulmaz. Sonuç ne mi? Atsız önce mahkum ediliyor ama Yargıtay bu kararı bozuyor ve sonunda beraat ediyor. Yani Atsız bin dokuz yüz kırk dört davasında aklanan kişi olarak tarihe geçiyor. Bu dava Türk düşünce tarihinde dönüm noktalarından biri sayılıyor. Sence Atsız'ın yargılanması doğru muydu? Yorumlara yaz, tartışalım.